Merhaba Yörem Güncel takipçileri. Şu an Tavşanlı'dayız. Tavşanlı Madeni Eşya Sanatkarlar Odası Başkanı Yasin Demirci ile beraberiz. Yasin Beylerin bir projesi var iş güvenliği ile ilgili. Şimdi kendisinden bu konuyla ilgili bilgi alacağız. Buyurun Yasin Bey.
İş güvenliği yasası gündeme geldiği günden itibaren odamız Maden Eşya Sanatkarlar Odası Tavşanlı şubemiz olarak esnafımıza bu konuda nasıl yardımcı oluruz düşüncesiyle araştırma içerisine girdiğimizde İş Sağlığı Güvenliği Yasası'nın desteklediği Zafer Kalkınma Ajansı'nın hibe projelerine başvurduk, proje hazırladık. Çünkü esnafımıza biz bu projeyi, bu iş sağlığı güvenliği belgesini vermemiz gerekiyor. Bizim esnafımız her yıl veyahut da 2 yılda bir bu proje belgesini almak zorunda olduğu için dedik ki devamlı olması lazım, kalıcı olması lazım. Bunun için de bu projeyi bizim odamızın yapması gerekiyor. Projeyi belgelerini odamızın verebilmesi gerekiyor. Onunla ilgili araştırma içerisine girdiğimizde Kütahya'da bulunan, merkezi Kütahya'da bulunan Zafer Kalkınma Ajansı'na bir projeyle destek istedik. Neticede projemiz kabul oldu ve 120.000 TL'lik bir uygulamalı iş sağlığı güvenliği laboratuvarı kurmak odamızın salonuna. Bununla ilgili destek aldık. Sağ olsunlar. Bu destek neticesinde de bizim esnafımıza verebileceğimiz iş sağlığı ve güvenliği belgesini biz uygulamalı olarak vereceğiz. Burada ayakkabısından, kulak şeysine, baretine, emniyet kemerine ve bütün iş yerlerindeki tehlike arz eden konularla ilgili görsel ve uygulamalı, yani iş elbisesini kendisi giyecek, baretini kendisi giyecek, ayakkabısına varıncaya kadar bunların yapılabildiği bir laboratuvar şeklinde bir çalışma içerisinde projemizi yaptık. Neticede şu anda bu hazırlık aşamasındayız. Nasip olursa Eylül ayının sonu, Ekim ayının başı itibariyle üyelerimize biz iş sağlığı ve güvenliği kursunu vereceğiz. Takiben de belgesini vereceğiz. Bu uygulama bizim odalarımızda herhalde tahminim nadiren görülür, belki de görülmeyen bir hadise. Ama biz odalar olarak bunları yapmak zorundayız. Çünkü oda üyelerimiz şu anda öyle bir durumda ki bir taraftan ekonomik sıkıntı. Ekonomik sıkıntının sebepleri bizim esnafımız teknik ve teknolojiyi yakalayamadığından dolayı odalarımızın ve oda vasfında olan yerlerimizin bu esnafımıza destek ve yardımcı olması gerekiyor. Onun için de Biz üyelerimizin sadece bu belgelerle ilgili değil, eğitim, teknik ve teknolojiyle ilgili olan konularında da, sıkıntılarında da yanlarında olmak için bu eğitim salonumuzda hizmet vermeye devam ediyoruz. Bunlardan bir tanesi kaynakçılık kursuydu, onu verdik. Arkasından teknik resim, bilgisayardaki bilgisayar teknik resim kursu, SolidWorks, AutoCAD gibi kurslara vermeye devam ediyoruz. Daha sonra da şu anda bir gündemimizde olan projenin bir tanesi de Tavşan'daki iş yerlerinin internet, bilgisayardan takibi, yakın görünümünü sağlayabilecek web sayfamız tavşanlı.com.tr'yi odamız adına tescil ettirerek tavşanlı.com.tr'de iş yerlerinin görünürlüğünü sağlamak, reklamını sağlamak, iş yerlerinin yaptığı işleri uygun bir şekilde sunmak için o çalışmamıza da başladık.
Çok teşekkür ederim başkanım. Çalışmalarınızda başarılar dileriz. Görüşmek üzere.
Ben teşekkür ederim. Yörem olarak Bursa Haber'den Tavşanlı'ya kadar geldiniz. Duyarlılığınızdan dolayı ben sizlere çok teşekkür ediyorum. Bu bölgemizin bu duyarlılıklara gerçekten muazzam bir şekilde ihtiyacı var. Ben de sizleri kutluyorum. Teşekkür ediyorum.